Selam. Şu anda canlı yayında kimse yok. Gidelim bir YouTube'dan hemen haber gönderelim. Canlı yayındayız. Hmm, resmini koyayım. Şu resim bulamadım ayol. Neyse resmini koymayacağım. Fotoğrafla uğraşamayayım. Canlı yayından gelin. Hemen yayınladık. Duyan duyar. Biraz bekliyoruz ki. Bir kişi gelmiş. Selam. Sesim geliyor değil mi? Bilmiyorum sesim geliyor. <laughs> Hoş gelmiş. Hoş geldin. Ay. Yani, ya! Pardon, bir yerlere çıkıp bir şeyler oluyor ama telefon biraz kafayı yiyor. Yorum kısmına kendi kendine giriyorsun. Farkında mısın? Telefon. Telefon. Kendi kendine bir şeyler yazıyor ya. Neyse. Oyunu açalım. Gitmiş. Niye gittin? Neyse tamam. Oyun açayım ama ne açayım? Şey yapabiliyor muyum? Allah. Niye kendi kendine bir... Ya bu telefon kafayı yedi anlık ya. Telefon gerçekten kafayı yiyor ya. Kendi kendine bir yerlere giriyor, çıkıyor. Bu neymiş? Ha, moderatör alımı herhalde bu. Şu moderatör alımı. Şu ne? Ha, bu çiziyoruz mu? Ha tamam, çizme şeyi. İlk defa bir açan var. Hangisinin ne işe yaradığını çözmeye çalışıyorum. Ee, bu ne? Çok gereksiz şeyler varmış. Ha, şurada silgi varmış. Keşke bunu kullansam daha mantıklı. Her neyse. Şurada chat sanırım. Evet, chat. Ben niye ilk defa canlı yaşıyorum? Bu neymiş? Ses, izleyici kalitesi, yorumlar falan filandır. Falanlı filanlı işte, çok bir şey yok. Ne oynayalım yazayım.
<laughs> Oy, oy. Ay ben niye yanlış? Ya gerçekten çok saçma şeyler yazıyor bazen chat. Chat kafayı yedin. Chat kafayı yedi. Ya niye chatteyken yazdığımızı silemiyormuşuz? Aga be. Yazamadım zaten. Neyse şöyle yazalım. Ama <laughs> yazmak istemiyorum. Sistem arıyor. Ne diyorsun kanka sen ya? Ay bunlar bunlarla uğraşamam. Roblox mu oynasak ya? Ya en mantıklısı Roblox oynamak, klasik. Ben niye kendi kendime konuşuyorum? Canlı yayında hiç kimse yok. Neyse YouTube'a bakalım. İki dakika canlı yayın açtım geldim. Yazdım ama herhalde gören olmadı ya da gördüler gelmek istemiyorlar. Evet şu anda canlı yayında benden <laughs> bir kişi varmış, o da Rabza. Yani çünkü bir tek Rabza gördü. Yani niye böyle garip garip şeyler oluyor ya. Neyse. Ya aslında pek bir şey yok oyunda. Bir şey oynayalım ama ne oynayalım? Canlı yayında da kimse yok. Roblox oynayalım bence en mantıklısı. Ee, bir şey de yazamıyorum yani. Ee, tam kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Çok fazla kullanmadığım için. Mesela şu nedir? Yorumlar, fırça, yüz, şey, izleyici kalitesi. Lan! <laughs> İyice saçmalıyorum arkadaşlar. Ne gelse. <laughs> Neyse. YouTube benden ne istiyorsun? YouTube, YouTube benden bir şey istiyor. Canlı yayın nasıl açılır? Bir ara anlatırım. <laughs> Canlı yayında canlı yayın nasıl açılıyor yazmış. Kankacım yazabiliyor. <laughs> Bir ara video bir ara videosunu canlı yayında olduğum için yazamıyorum.
Evet, içinden tek gelen e, bu video. Bu arada canlı yayındayım. Canlı yayınıma da gelmezseniz öldüreceğim artık. Yeto.
Didn't know that it's forbidden, I'm sorry. I am a just a simple Russian girl. I've got vodka in
Evet, normal şeyler benim unuttum. Neyse, Roblox oynayalım ya. Klasik bir şeyler yapalım yani. Şarjım da on dört. Garibanlık. Kimse de yok. Gelin lan canlı yayına girdim, ilk defa bile gelmiyorsunuz. Ayıplık ediyorsunuz ama ha, aktiflikler.